Afiyet olsun. Erkek mi dişi mi dede koyun? He? Erkek mi? Erkeğin ağaç işte.
Çok güzeller. Merhaba canlar, nasılsınız? İyi misiniz? Köyümüze gidiyoruz biz. Bay bay et kızım. Takipçilerimize. Gel. Anam köpeğimiz de. Ellemez o koyun köpeği, ellemez adam. Ellemez ablası, ellemez ellemez. Yavruları var baksana. Çok şeker baksana bak. Gel. Oh. Gel gel gel.
Anne şurada da var ya.
Nerede?
Bak.
Ay. Eskide biz de çok güderdik canlar böyle koyunlarımızı. Rahmetli babamın koyunları çok vardı. Gel gel. Gel. Gel ooo gel gel. Çok şeyler.
Burada çok kişi tuvalet yapmış.
Köyümüzün biraz yakınındayız canlar biz. Bir akrabamızın koyunları. Videosunu çekebilir miyiz dedik, çektiler. Çek dedi o da sağ olsun.
Uçuyorlar.
Koyun gidiyorlar canlar.
Köpek de çoban gibi gidiyor yanlarına.
Aa o öyle kızım. Koyun, koyun şey köpeği o. Gel gel. Bunlar Duran emminin koyunlar gibi değil, kaçıyorlar.
Bir de anne köyde e, yayılırken köpeklerin boğazlarına şey takılır böyle demirli çengel takılır, kuruturlar.
Çengel çengel.
Çünkü eğer saldırırlarsa ilk boğazlarından ısırırlar.
Benim babam da.
O yüzden korunmak için oraları takıyorlar.
Tabii hem de o çengelinle e, kurdu yırtıyorlar biliyor musun kızım? Öyle yapıyorlar.
Yani ısırmasın diye köpeği öyle takıyorlar.
Tabii.
Öğretmenim anlatmıştı.
Önlerini çevirsene kızım, git de şöyle. Önlerine doğru git şöyle, çevirdin mi geliyorlar onlar bu tarafa doğru.
Ama anne
Yok yok, o koyun köpeği kızım o. Aynı koyun, koyunlardan daha masumu. Hiç ellemez o koyun köpeği.
O koyun köpeği ablası, koyun köpeği, korkma. Adam ondan korkay mı? Ben çağırdım hemen nasıl geldi. Dönder bu yanına dönder ablası. Dönder dönder. Heh. Tamam tamam sürme daha sürme bırak onlar şimdi. Sürme ablası sürme, bunlar şey gibi keçi gibi. Oo. Alo. <laughs> Yabancı görmemişler ya nasıl bakıyor. Siz nasıl güzel bir şeysiniz böyle. Gel gel. Göknur şu yan, şu yanına gidiyorlar bu sefer de. Normalde bunların önünde dururduk biz. Anam sen bunları mı gidiyorsun? He? Sen bunların peşi sıra geziyorsun değil mi? Bizim ateş olsa bizim ateş de gezer valla.
Hani ateş, bunu götürelim de ateş arkadaş olsun.
Gel. Gel gel.
Geri getirek mi?
Göknur yine, yine çevirsene şunları.
Ya çevir. Hop geliyorlar yine.
Yazık adama kız. Geçer giderler onun için adama yazık. Şimdi adam babanla muhabbet ediyor kızım. Gel. Gel gel gel. Tamam tamam kovalama bırak. Bırak bırak ablası bırak. Böyle önlerinde duracağım bunların Göknur. Biz öyle yapıyorduk. Önlerinde duracağım böyle. Bunlar yayla yayla gelecekler. Sonra geri dönecekler yayla yayla da buranın koyunları aynı keçi gibiler. Bak hele bir adamdan kaçıyorlar.
Anne insana da gerek yok. Geri getirir eve.
He?
Bu eve geri getirir.
Vallahi getirir. Gel gel. Ateş.
Sen bizim geldiğimizde nasıl öğrendin?
Nereden öğrendin bizim geldiğimizi? Ne? Anam. Ne oldu? Acıktın mı? E, İp... Ana bu yine ipini kopardı değil mi? Ateş niye böyle yapıyorsun? Abiye mi sarıldın sen koştun? He?
Abi getirdim ben sen kızma diye. Bak şimdi. Ne yaptın sen? Kartonları mı yırttın? Onu rüzgar atmıştır. Bu yırtmaz ki. Öyle zarar vermiyor. Ateş Paşa zarar vermiyor öyle. Ben zarar vermem. Gel. Dur dur Ateş dur. Sen nereye gittin Ateş? Evde miydin yoksa? Aha. Bak Ateş dur. Ateş ne yapıyorsun? Dur döverim seni. <laughs> Ateş. Bak işte. Ablası bu yaramazlık yapıyor. Sen abiye gittin koştun mu?
Anne.
Bak senaryo seni.
Dişimi fırçalamayı unutmuşum.
Bak senaryo yanında senaryo.
Sakız çiğniyorum.
Vallahi senaryo.
Aa, ateş hayır.
Gerçekten senaryo bak. Ateş abla burada burada. Gel gel burada.
Ne?
Çağırsana ab ablası. Çağır. Bak gördün mü senaryo demedim mi senaryo? Senaryo ablası seni.
Oh.
Dur yapma abla.
Anne. Anne.
<laughs> Ablaya yapma.
Anne. Anne.
Ateş. Abla abla o abla. E niye ablayı rahatsız ediyorsun Ateş? Ablayı niye rahatsız ediyorsun?
Ne diyorum?
Ablası bizi çeksene ateşine sen.
Benim şeyimde sakız var ya anne ağzımda, onun kokusu geliyor ona.
Şöyle. Sen niye ablayı rahatsız ediyorsun? Niye niye? Niye? Niye rahatsız ediyorsun? Bak bak bak. Bak. Bak şuna bak.
Ay anne kız.
Abla korkuyor. Abla korkuyor korkuyor.
on milyon kişi seni izliyor, gösterme.
He?
on milyon kişi bunu izliyor, gösteriyor.
<laughs> Bu gösteriyor gösteriyor. Bu, bu deli deli. Bu deli deli bu deli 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 deli.
Ateş ayıp, kapat bakayım.
Ağzını kapat. <laughs> Elleme babacığım elleme elleme elleme. Ay. Oy, oy özlemiş gene bizi.
Anne biz bunu aldığımızda bebekti ya bu.
Anam.
Aa!
Hadi.
Ya baba.
Dur kızım, dur seni, seni bağlayayım mı götüreyim de?
Öyle bu ekmek. Ekmek almadın mı lan bunu?
Seni götüreyim de bağlayayım mı? O ekmeği versene verek buna. O şeyi de getirdik ya. Hı? Bağlayayım mı seni?
Lan üstünü poşetme bir üstünü. Allah.
Ver bağ.
Aa!
Elimi sür elimi.
Dur.
Düşürdün daha, düşürdün angut.
Al bak.
Düşürdün. Yahu düşür ekmeği çiğniyorsun. Al şu ekmeği.
Ha.
Kaç kaç şey dur.
Gel kızım gel, ellemez o ekmek yiyecek gel.
Kızım geri çıkar mısın ya?
Aa!
Şu çamaşırları at makineye git.
Korkutuyor beni.
Niye korkutuyorsun ablayı? Bak sana ekmek attık ekmek.
Hemen sana gidiyorum.
Sana da mamalar getireceğim. Neler getireceğim. Sana neler aldık neler neler. Ateş biliyor musun?
Ateş diyor ki anne ne yap?
Ama niye yaramazlık <laughs> yapıyorsun onu anlamadım Ateş. Elini ısırır diye bak. Gördün mü?
Isıracak ne varmış?
Ablası bu seni de şey yapıyor. Isırıyor. Bu herkesi ısırıyor. Bu yaramaz yaramaz. Bunu dövesim ne hale getirmiş canlar. Bir bakar mısın?
Burada az önce açtığımızda yere şu ay yine ya biz
Ne varsa yerine bir etmiş vallahi.
Rüzgar, felaket rüzgar var.
Bu var ya arkadaşlar, bu kaçak.
Mis gibi oksijen havası vallahi. Oh.
Anne beni bir çek. Bu kaçak arkadaşlar, bunu tutuklayacağız.
Çok güzel. Ne varsa toplamış buraya.
İkide bir kaçıyor, gidiyor.
Onu şeyin altına koy kızım.
Tutuyor.
Ha. Oraya koy, orada dursun. Efendim. Anahtarı ver bize.
Ay yine unuttum ya.
Kızım şunu sersene ya. He? Ha, o yukarının yatağı odanınkini mi attı acaba? Onlar
Paketi geç. Böyle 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 gel gel. Böyle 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 böyle.
tavuklarımızı çıkaracağız şimdi.
Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle.
Ne kadar çok şey var ya. Rüzgar var böyle. Gelin bakalım siz. Anam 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 anam. Buraya yem vereceksin mi? Hep oraya mı vereceksin?
Ana yumurtaları buralara niye gitmişler lan?
Kırdınız mı yumurtaları?
Ya tüh.
Yumur oraya yumurtladı demek ki.
Tüh tüh tüh.
Bir şey olmaz ya. Ne yaptınız yumurtayı?
Bırak. Bırak küfredi bir çöksün.
Ne yaptınız yumurtaları? He? Orası süpürülecek.
Şu, şu çayı koy. Şu burada dursun. Ha şuraya koyayım dursun şu çakmak.
Tamam.
Çakmak şurada dursun. Çakmağımız dursun. Şimdi odunumuzu kıralım. Patatesleri yıkamadan atmıyor.
Tamam.
Patatesleri yıkayıp atıyorsun. kırk tane var orada. yirmi tanesini at.
Kaç tanesini atayım?
yirmi yirmi.
yirmi tane, tamam.
Burada poşetler uçmasın. Ya bunu dışarı koysan arkadaş ya.
Onu yukarı koy, onu böyle enişte yapsın götürerken. Şuna peyniri. Enişte yapsın onu, enişte.
Şey de yapılacak ya bizim banyo.
Enişte yapsın şimdi. Bunların acelesi yok.
Ne, banyonun mu?
Ya bak burayı suyu değiştirmedim. Bir şey olur mu suya?
Tamam. Yok yok, onu dökeceğim şimdi.
Yok yok da bunun şeyini koy yalnız.
Tamam.
Olmaz böyle ateş tutuştu tüter.
Tamam. İyi çabuk tutuşturdum vallahi.
Ya çabuk değil, oradaki çam odunları vardı ya.
He.
Çamları getirdim, çamları. Kuru çamları.
Ne güzel çıtır çıtır ediyor vallahi. Mis gibi koktu ha. Çam.
Bak hep uçtu, hep uçtu. Tüh.
Rüzgar, ben ne yapayım?
Rüzgar değil, şu domatesler falan uçurttu hemen.
Tamam.
Ben şu üstümü giyineyim ekmeği. Bunu burada var gibi de ben yıka. Tamam daha ne çekip duruyorsun?
Tamam.
Ört orayı çek.
Of, sobanın şeyin tadını hiçbir şey vermiyor gerçekten. Ah ne güzel çıtır çıtır yaktık canlar sobamızı. Şimdi buralarımı süpüreceğim, sileceğim. Çayımızı içeceğiz. Çamaşırlarımızı yıkayacağız. Allah nasip ederse rüzgar balkonu darma duman etmiş. Balkonu düzelteceğiz. Tekrar Turhal'a. Hoşça kalın canlar.